Dünyanın cazibesine kapılmayın. Hz. Muhammed'in sahabesinden Ebu Said el-Hudri anlatıyor. Allah'ın elçisi bir gün ikindi namazını kıldırdıktan sonra bir konuşma yaptı. Konuşmasında kıyamete kadar yaşanacakları bize haber verdi. O gün söylediklerini aklında tutan tuttu, unutan unuttu. Kendileri şöyle buyurmuştu. Dünya tatlıdır, çekicidir. Yüce Allah bir gün sizi de bu dünyanın hakimleri yapacak. Nasıl davranacağınıza bakacaktır. Sakın dünyanın cazibesine kapılmayın. Sakın kadınlara düşkünlük göstererek yoldan çıkmayın. Unutmayın ki İsrailoğulların yaşadıkları ilk sınama kadınlarla ilgili olmuştu. Şunu bilin ki Ademoğulları değişik sınıflarda yaratılmıştır. Kimi imanlı doğar, inkarcı olarak yaşar ve o hal üzere ölür. Kimi imanlı doğar, imanlı yaşar, inkarcı biri olarak ölür. Kimi de inkarcı doğar, o hal üzere yaşar ve imanlı biri olarak ölür. Dikkat! Öfke, Ademoğlunun sinesinde yanan bir kor gibidir. Bu yüzdendir ki öfkelendiğinde avurtları şişer, gözleri kızarır. Birinize böyle bir hal geldiğinde hemen bir kenara oturup sakinleşsin. Dikkat edin, insanların en hayırlısı geç öfkelenip çabuk sakinleşendir. En kötüsü ise çabuk öfkelenip geç sakinleşendir. Geç öfkelenen kişi bu ruh halinden çabuk çıkarken, çabuk öfkelenen kişi bu halinden geç çıkar. Unutmayın ki ticaret yapanların en hayırlısı borcunu güzelce ödeyip alacağını güzellikle isteyendir. En kötüsü ise borcunu kötü ödeyip alacağını kötülükle isteyendir. Şunu bilin ki kıyamet günü her zalimin zulmü büyüklüğünde bir sancağı olacaktır. Zulmün en büyüğü halkı yönetenlerin zulmüdür. Sakın ha, kimse bildiği halde halkın fenalık etmesinden korktuğu için gerçeği söylemekten geri durmasın. Unutmayın ki cihadın en hayırlısı zalim yöneticinin karşısında hakkı söylemektir. Şunu da iyi bilin ki dünyanın geçmiş dönemine göre kalan zamanı, geçen günlerinize göre kalan günleriniz gibidir.